Para ederse belki yüksektir lan. Yes be! İşte bu be! İşte bu! Abi yok artık. Oğlum oldu lan. Sonunda oldu. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öyle şeyler yapacağız ki gerçekten şu hesaplar artık coşmalı. Artık gerçekten coinsler kasmamız lazım. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Etkinliklerden alabildiğimiz her şeyi alacağız. Bütün yıldız bileti ödüllerini açacağız ve iki hesaba da cevherlerle, FIFA Points'le belki de paket açılımları falan yapacağız. Gerçekten yapabildiğimiz her şeyi yapmak istiyorum. Bugün her şeyi yapacağız. Arkadaşlar her gün video geliyor. Bunun için like'larınız devam etsin ve her gün video gelmeye devam etsin. Herkes bu videoya binlerce, iki binlerce like atabilir. Haydi bakalım, gösterin kendinizi ve hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun çünkü bu kanal sizin için var. Arkadaşlar iki hesabı da gösteriyorum. İlk olarak bu hesapta kırk iki milyon coins var, yirmi bin cevher var ve bin altı yüz FIFA points var ve kulübüm, kadromda bu şekilde, başka hiçbir oyuncum yok arkadaşlar. Burası bu şekilde. Hemen diğer hesabı da gösteriyorum. Diğer hesaptan hemen şuradan bir jetonları alıyoruz. Bu hesapta da kırk altı buçuk milyonumuz var görmüş olduğunuz gibi. Burada bir hemen arkadaşlar haftalık görevleri tamamlayalım. Yıldız biletinde çünkü güzel bir ödül varsa açacağız. Yıldız biletinin de bitmesine az kalmış. Bu arada Mats Hummels çıkardık. Burada da kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Grealish, Haaland falan zaten herkeste olan çoğu oyuncular var. doksan gen Bellingham falan gerçekten çok iyi duruyor. kırk altı milyon coins, yirmi beş bin cevher ve bin üç yüz FIFA points var. Hemen hemen iki hesapta birbirine yakın. Kulüp reytingleri yakın, FIFA points'ler yakın, cevherler yakın, e, coins'ler yakın. Her şey yakın arkadaşlar. E A F C coins falan her şey yakın. Ve burada arkadaşlar ilk olarak yıldız biletinden paket açılımlarımıza başlayacağız. Önce bir ben bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında da bir yetmiş beş seksen beş açacağım. Arkadaşlar ama çok fazla paket açacağız ve hesapları yani şöyle ikisinde de en azından altmışar milyonluk değerler falan filan görmek istiyoruz aslında. O yüzden bir an önce bunu yapabilmek istiyorum. Şimdi seksen seksen dokuz bir dursun burada. Tamam mı? Şuradan kaç coins verecek? beş bin abi. Hiçbir şey vermiyor ya. Gerçekten hiçbir şey vermiyor. seksen seksen dokuz dursun orada. Bir hemen diğer hesaba da geçelim. Ve diğer hesaptan da aynı şeyleri yapalım. Artık gen yükseltmeler, foot draft videoları, süper güç zaten geldi. Hepsine başlayacağız ama önce bir hesapları toparlamamız lazım. Hesapları geliştirmemiz lazım. Belki de oyuna para yatırmamız gerekiyordur ama bir şeyler yapmamız lazım. Ben şeyi düşündüm bu arada arkadaşlar. Sizlere şöyle söyleyeyim. Yıldız biletini satın almayı düşündüm. Hem ödüller böyle anormal iyi gelmedi bana. Hem de bitmesine bir gün kalmış zaten arkadaşlar. Baksanıza otuz üç saat sonra bitecek. Yani o yüzden de hiçbir şey yapamayacağız, yapmayacağız. Gerek duymadım. Diğer yıldız biletini alabiliriz. Baştan sona oynarsak, bütün ödülleri ilerletirsek buradan da alabildiğimizi, tuttuğumuzu, aldığımızı koparmaya çalışıyoruz. Bence ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik. Tamam, ben oynamadım oyunu. Okey, anlıyorum abi. Ama artık ödülleri almak istiyorum ya. Artık ödül alalım abi gerçekten.
İlk olarak bu hesapta seksen seksen dokuz arası paketini açıyoruz. Arkadaşlar herkes like atsın. Hesabı coşturduğumuz bir yayın olabilir bu. Yani diğer hesaba kesinlikle seksen ikiden yüksek bir şey çıksın. Yani buralardan falan abi bir şeyler toplamamız lazım. Bir, bir şeyler gelmesi lazım ya. Tamam üç yüz beş yüz cevher geliyor. İşte bu abi. Hadi be. Hadi be abi. Biz seksen beşin üstünde bir şeyler. Ne olur ya. Yaparsın. Yaparsın, kim bu değil olmaya da bilir bu ya. seksen üç. Bu da seksen üç Azpilicueta ama yüz yetmiş bin abi. Bir, bir, bir işe yaramaz ki. Arkadaşlar bu videoda bir şeyler çıkarmamız lazım. Aslında zarar da verecek olabilirim hesaba. Ama bir şeyler gerçekten çıkarmamız lazım ya. Takas mı yapsak acaba diyorum. Hiç de bir şey yok yani gerçekten. Immobile'yi aldık buraya. seksen sekiz doksan bir. Oo, süresi bitmiş onun. Bir kere yapılabiliyormuş. Yani seksen dört seksen dokuz açabiliriz. O da var mı elimizde şu an? O da elimizde yok şu an arkadaşlar. Gerçekten o da elimizde yok. Yani şunları yaparız belki. Zidane'ı zaten ne yapacağım? Nerede kullanacağım abi? Bellingham'ı da nerede kullanacağım aslında? Bunları basabiliriz buralara da. Yani forvet oyuncumuz yok. Forvet de üç tane istiyormuş. Forvet bir tanemiz var. Larsson'u kullanıyoruz herhalde. iki tane daha seksenlik forvet almam lazım. Hatta ya da iki tane de alayım. Bir tane bu paketten açacağım abi. Ben arkadaşlar bir şeyler bir yerlerden çıkarmam lazım. Bayağı bir paket açmak istiyorum. Hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar öyle aşırı derecede de para harcamadan o paketten sanırım şu anda bu bütün oyuncular tabi gelirse iki tane birden açabiliyor olacağım. Ve gerçekten çok iyi olacak ama hepsi gelmiyor tabi. Çünkü pazara sonradan eklenmiş bir şeyler falan filan var. Ben şimdilik hemen arkadaşlar şu e, Matip'i falan alayım alabildiğimi. Şimdilik gerek yok herhalde. Tamam bunu da aldık. Matip de gelir muhtemelen. Füllkrug da gelirse hepsi gelmiş olacak. Neyse biraz bekleyelim. Gelir bunlar arkadaşlar. Biz hemen tekrardan kulübe girelim. O paketten iki tane daha açılı, açılabiliyor zaten ve bunları değerlendirmek istiyorum. Belki bir şey çıkar ya. Gerçekten sadece bunları ama başka değerlendirmeyeceğim. Başka hiçbir şey açmayacağım. Haydi takas dedim. Abi seksen dokuz falan gelirse para edebilir çünkü. seksen dokuzluk bir şeyler çıkabilir. Çok fazla bir şey harcamadan bildiğin coins'le paket açılımı yapıyoruz. Hadi U C L oyuncusu ver bir şeyler be. Hadi abi ya. Hadi hadi yüksek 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 İtalya. Santrafor Immobile mi? Immobile geldi. seksen beş bu galiba. Bu galiba. Aa seksen yedi. Ama çok değerli değil. Ama fena. Abi bu adamın değerli olmamasının sebebi ne tam olarak? Bedava veriliyor olması ise gerçekten bu durum beni çok üzer ha. Bende birisi satılabilir şu an Immobile'nin. Dur bakayım şunu da alalım arkadaşlar. Ya şu Füllkrug niye gelmiyor abi? Kafayı yiyeceğim ha. Gel artık. Immobile seksen yedilik santraforların da bir değerine bakalım. Başka bir şey çıksa, gerçekten başka bir şey çıksa yemin ediyorum. Belki de para edebilir ama bilmiyorum tabii. Bakalım bir değerlere. Yo hepsi ama üç milyonluk falan da olan var. Ya bu Brolin falan da düşmüş. Ama en ucuz seksen yedilik santraforu çıkardık. Neyse satalım arkadaşlar hemen. Satalım. Para kazanmadık da kaybetmedik de bence. Herhalde öyle bir şeyler oldu yani. Satalım abi, sat. Gerçi defans oyuncuları biraz pahalıymış da seksenlikler pahalı değil abi. seksenliklerle açılabilmesi güzel. Ama hadi seksen dokuz çıksın ya. Gerçekten seksen dokuzluk oyuncu çıkarsa arkadaşlar bayağı bir coşarız. Hadi be oğlum.
Tamam mıyız? Her şey tamam değil mi? Yanlış bir oyuncu eklemedik. Aynen abi. Tamam güzel. Hadi abi. Hadi artık ver bir şey ya. Bir seksen dokuz istiyoruz ya. Hadi U C L oyuncusu gel artık. Geldin. Geldin, ben biliyorum. Geldin ya. Geldin. Çok yavaş açıldı. Belki bir şey vardır. Abi ben bu adamı bir milyonuncu kez mi çıkartıyorum ya? Şer, Fabian Şer mi bu ne? Yok, bu adamı bir milyonuncu kez çıkarmıyorum da hiç çıkmasa daha iyi. Arkadaşlar şimdilik ben bir bu hesaptan çıkıyorum. Bir şuraya geri dönüyorum. Buradan bütün oyuncuları, buradan da her şeyi açtık mı biz? Yani arkadaşlar gerçekten şu takas kısmına bir daha bakacağım. O kadar kanser oldum ki yani gerçekten inanılmaz ya. Burada seksen sekiz doksan bir açılmamış. Güzel abi. Güzel, bunu da açacağım ya. Bu zarar veriyor aslında. Bu aslında zarar veriyor ama ben bunu açacağım abi. dört tane forvet, dört tane de orta saha alıp geliyorum seksen dört artı. Hadi bakalım. Gaza geldik. Yapacağız bu işi ya. Arkadaşlar bütün oyuncuları aldım ve geldim. Ne olur bir şeyler ver bana ya. Hadi artık. Coşmamız lazım ya. Coşmamız lazım abi. Hadi. Hadi gelsin. Herkese ekledik. Bir sıkıntı yok. Burası bu şekilde. Burada bu şekilde. Tamam. Bütün paraları harcadık. Forvetlere birazcık da çok harcadık. Ama gelsin artık ya. Haydi abi seksen sekiz doksan bir arası çok güzel oyuncular var. Lütfen ya. Haydi abi en az doksan. En az doksan abi. doksanın altında kabul etmiyorum. Açtım. Gel artık. Artık gel be. Artık gelsin bir şey. Şu senede bir şeyler bulalım ya. Ruben Dias. Para eder ki belki yüksektir lan. Yes be! İşte bu be! İşte bu! Abi yok artık. Oğlum oldu lan. Sonunda oldu. Geri döndü şansımız. Abi işte bu. Oğlum yok artık, altmış milyon falan olsun dedim hesaplarda. Yaptık be oğlum, yaptık lan. Vallahi başardık be. Helal olsun ulan bize. Yemin ediyorum helal olsun bize. Vallahi helal olsun bize. Daha ben ne diyeyim abi, helal olsun işte, başka bir şey demiyorum ya. Takas yap, aç de abi. İşte budur ya. Abi inanılmaz, şaka mı bunlar gerçekten? Hadi lan. Hadi lan bir seksen dokuz da buradan ver. Hemen açtım, hemen arkasından bir tane daha Ruben Dias. Yanlışlıkla ver abi, bir şey olmaz. Porto'nun kalecisi max seksen dörttür bu. seksen, olur seksen beş. bir buçuk milyon güzel lan. Oğlum iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi iyi. Abi şaka mı bu? Çıkabilecek en değerli oyuncuyu falan çıkarmış olabilirim bu arada. Onu da öyle düşünüyorum. yirmi yirmi sekize koy abi. yirmi sekiz buçuktan bu gidebilir. Vallahi yirmi sekiz buçuğa koy. Gider abi. yirmi dokuzdan bile gider ki bu. Diego Costa'yı da koyalım. Arkadaşlar inanılmaz şeyler yaşandı bu arada. Onu söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşandı. Benim boğazım ağrıyor şu anda ve canım, yani bağıramıyorum da, bayağı bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Diego Costa satılır, Ruben Dias da satılır birazdan ve arkadaşlar bayağı bir coinsler coşmuş olacak. Süper. Yemin ediyorum süper. Daha iyi ne olabilir? Daha ne yaşayabilirdik abi? Bir dakika ya. Ben bir oraya bakacağım. Gösterir mi şu anda? Abi inanılmaz ya.
Vallahi çıktı. Gösterir mi? Oğlum Kvara falan ne kadar ediyor? yirmi altı daha düşük ediyor. Hadi şöyle para... Oğlum. Abi çıkabilecek en iyisi çıkmış lan. Abi mesela doksan bir Bruno çıksa on beş milyon ediyor. Kvara çıksa yirmi altı, bu yirmi dokuz. yirmi yedi yirmi dokuz. Gerçekten inanılmaz. Daha da şey başka oyuncu da yok. Saka ne kadar ediyor? Saka da yirmi bir. Yemin ediyorum çıkabilecek en değerli ve en iyi oyuncuyu çıkarmışız. İnanılmaz ya. Abi şu an hala şok içindeyim bu arada ve geldi parası. Ruben Dias'ımızın parası geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. altmış beş milyon oldu hesapta. altmış beş milyon budur ya. Ya yemin ediyorum budur. İşte biz buyuz. Hadi bakalım böyle bedavadan coinsleri kasmaya, her şeyi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz cevher harcayacağım ve sonra da arkadaşlar coşarız. Sonunda bir hesap coştu. Bir tane diğer hesabı da coşturmamız lazım. Diğer hesabı da coşturmamız lazım. Şurada üç tane açacağım arkadaşlar hemen. Sadece üç tane. Haydi bir yola git. Bir yola git. Bir yola gitti. Gitti, bir şey ver. Bir şey ver oğlum. Hadi bir şey daha ver. Bak bayağı coşarız hadi. Hadi abi. Brighton'dan en fazla kaç çıkabilir ki abi? Jesse Marsch. Tamam yeter, bu kadar yeter abi. Abartmayalım tamam, gaza da gelmeyelim o kadar. Şurada bir para bir şeyler falan var mı? Burada bir ödül var. elli cevher. Tamam abi, elli cevher bile işimize yarar bizim. Güzel olabilir elli cevher bile. Diğer hesaba da girelim bir. Diğer hesaptan da arkadaşlar şöyle bir pazarımıza bir bakalım önce. Çok da bir değerli bir şey yoktur ama pazarda bir şey görünüyordu sanki ama boşmuş pazar. Niye bir şey görünüyor abi pazarda? İlginç. Hadi abi o zaman buradan da bir bir hemen gelelim cevhere. Burayı da bir elliyi geçirsek burayı yeter abi. Ben burayı elli, elliyi geçirmeden videodan çıkmak istemiyorum bu arada. Bir tane şuradan açacağım. Bakalım bir şey çıkar. Bir tane sadece. Belki Casillas Masiyas çıkar diye. Abi boşu boşuna açtık. Zaten buradan hiçbir şey çıkmadı. Ben geçen sezon çok fazla FIFA points olduğu için bu yirmi beşlikleri rahat rahat açıyordum. Abi haydi. Haydi buradan buradan bir üç dört tane beş tane falan deneriz. Abi bir elli milyonu geçelim ya. elliyi geçsek yeterli. elliyi geçsek yeterli. Abi üç yüz dört yüz bin çıkıyor tek bir paketten. Böyle olmaz. Daha yüksek, daha yüksek bir şeyler. Hadi ya. Hadi abi gelir mi? Be, ah be. <clears throat> Gakpo iyi oyuncu da abi bir şeyler vermen lazım. Hadi bak bitiyor. Cevherler bitiyor. Hadi bir şeyler ver. Gittik yola. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Artık yüksek ya. Abi şu ülkeyi görmekten bıktım ya. Ben bu oyuncuyu artık istemiyorum hiçbir şekilde ya. Arkadaşlar dayanamıyorum. Çıkarmamız lazım. Bir yola daha gideceğiz. Bir yola daha gittik. Hadi artık. Hadi. Hadi oğlum. İlk defa çıkıyor bu şu an ama çok yüksek olmayabilir. seksen altı fena değil ama altı yüz bin abi. Şu iki milyon üç milyonluk falan bir şeyler yok mu ya? Bu Davis falan ne kadar ediyor?
Abi baksana şuna, elli milyon ediyor ya. Arnold ne kadar ediyor? Abi otuz. Arnold bile otuz ediyor yalnız. Biz bayağı bir değerli bir oyuncu çıkarmışız ya. Leo, biz yani gerçekten altmış milyonluk falan bir iki oyuncu var oyunda neredeyse. Başka altmış milyona oyunun en iyi oyuncusunu alabilmek istediğin en iyi oyuncuyu neredeyse alıyorsun. Şu Pele ne kadarmış? Pele de iyiymiş yani. Neredeyse Pele'yi bile alıyorsun. Yani gerçekten arkadaşlar bayağı bir değerli bir oyuncu çıkarmışız ama ya oğlum hadi la. Ver artık. Ver artık. Abi böyle olmaz bu iş ya. Bak para da harcıyoruz. Bayağı para da harcıyoruz. Hadi ya. Haydi artık, ver artık. Abi son yol. Son bir yol bekleyeceğim. Fran Garcia gelmiş. Son bir yol ya. Son bir yol için açıyoruz. Abi gelmiyor bir yol. Kafayı yiyeceğim. Şaka mı bu? Hadi oğlum, cevher bitti. Hadi. Abi ben hepsini açacağım bu arada. Lan oğlum bizi bitirdin. Ne yapıyorsun? Abi ne yaşıyoruz? Hadi. Haydi artık, haydi. Abi bir tane yola bile gitmiyor. Livakovic geldi, inanılmaz ya. Hadi la. Hadi artık. Ana. Arkadaşlar bildiğin dedi ki. Ana bu ne lan? on taneyi açınca özel hediye veriyormuş. Güzel lan. Hadi. Güzel. Vallahi güzel. Abi seksen beş doksan dört arası bir şey çıksın. Ne olur bir şey çıksın ya. Bir şey çıksın. Bir şey çıksın. Bir şey çıksın ya. Hadi oğlum git be. Abi. Abi yapma ya. Abi şunu diğer hesaba da yapsak mı acaba? Bu da mı aynı? on satın alımda garanti mi bu da? Bu da on satın alımda garanti mi acaba bir tane? Bilmiyorum ama istemiyorum ki abi ya daha zaten. Daha paket açmak, para harcamak. Abi garantiye geldik. Çıkana bak. Diğer hesaba da mı yapsak acaba aynısını? Şunu hızlıca aç abi. Bir belerin ver. Bir balde bir belerin. Yok abi vermedi. Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim ya. Burada kaç paket açılmış durumda? Bu ne, günlük mü bu? Abi ben bunu burayı da açıyorum ya. Bitiriyorum cevherleri. Cevherleri ne yapacağız abi ya? Hadi biz oyun oynuyoruz zaten. Takasları da yaparız. Her şey yaparız. Coinslerimiz var. Cevherle bir işimiz yok. Cevherle en mantıklı paketler bunlar oluyor zaten. Daha mantıklı bir şey gelmiyor. Yola gittik. Hadi abi. Hadi hepsini açacağım. Bütün cevherli. Messi mi lan? Kim ulan bu? Kim abi? Max kim olabilir ki bu? seksen üçlük Foyt. Geç abi. Geç geç geç. Bir şeyler. Haydi haydi. Bu hesap şanslı bugün. Bu hesap bugün şanslı. Hadi oğlum. Lan ver be. iki milyon. Süper bu arada. iki milyon çok iyi. Hadi abi. Bir, bir de otuz yedi buçuk milyon ver. O yüz bin olmadı. yüz bin olmadı abi. Hadi artık. Hadi artık oğlum. Hadi artık oğlum. Hadi ya. Hadi artık. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya.
Neyse garantiden alacağız biz. Garantiden alacağız abi. Garantiden alacağız ama hadi ya. Hadi ya. Ver artık bir şey ver. Bir değerli bir şey olsun ya. Abi bir şey çıkınca aynısı sürekli çıkıyor. Bu oyun bug'a giriyor. Ben anlamadım. Ulan acaba çok iyi bir oyuncu çıkartırsak bütün her şeyi bitirmek mi lazım o zaman? bir buçuk milyon. Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Güzel bu arada. bir buçuk milyon iyi. iki milyon da iyiydi. Ama yol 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 bir şey ver, bir de garanti vereceksin zaten. Bir şey ver en az. Abi sen dalga mı geçiyorsun ya? Haydi bir, bir tane doksan artı bir tane ya. Bir tane ya ne olur ya. Ver. Ver o doksan artıyı. Verdin o doksan artıyı. Verdin artık. Hadi ya. Hadi ikinci hesaptayız. Fransa. M D O. İngiltere olsaydı Arnold diyecektik. Arnold olacaktı ya. Fofana ne ya? Arkadaşlar son yirmi saniyesinde falan böyle izlediğiniz kısmın görüntüm donmuş. Böyle kalmışız yani, yapacak bir şey yok. Zaten sonrasında ben bir iki dakika daha bir şeyler konuşmuştum ama çok da önemli bir şeyler yapmadık. Özel bir şey de çıkarmadık. Etkinliklere falan girdik ama etkinliklerin içinde zaten çok böyle anormal şeyler yok. Sadece bilet falan var. Bilete bakmadım ama yani videomuzun da sonuna doğru geliyoruz. Burada bilet yok. Kural tanımayanlarda bilet var. Bilette de bir ödül yok ama galiba. Yani bilette de herhangi bir ödül sanırım yok. Burada da bir şeyler yok. Burada bileti nereden bulacağımı da bilmiyorum gerçekten. Ha, burada işte. Ama bilette de tümünü topla diyelim. Bakalım ne verecek. Yani bir şey kal, bir şey olmaya da bilir yani belki. Arkadaşlar bu hesaptaki girdi, diğeri girmedi. Burada zaten hiçbir şey yok ama yani gerçekten sadece yüz elli cevher, bir de yüz on bin ya bir tane seksen birlik Konate çıktı. Buraya da açalım o zaman. Belki buraya da bir şey çıkar da yani çok bir beklentimiz falan filan yok. Buraya da yetmiş yedilik bir oyuncu çıktı. Diğerine şansa çıkmış yani, biraz da iyi olması. Şansı olmuş. Neyse arkadaşlar yani bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, burası bu arada yetmiş milyon oldu. Diğerinde de elli milyon olmadan videoyu bitirmek istemiyorum demişim ben videoda. Editlerken gördüm. Harbiden de istemiyordum ama herhalde burada ben satın aldığım bir şey var değil mi? Yo, sattığım bir şey var. yedi yüz yetmiş iki bin. iki milyonluk oyuncu var mı lan toplamda? Var mı böyle pahalı oyuncular falan? Yok abi ya. Bunlar satılırsa bekleriz yani, satılmasını bekleriz. Çok zor satılır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı unutmayın ama like'ları kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. yetmiş milyon oldu diğer hesap. Bay bay.